Sevgili ilk yardımcılar merhaba. Bu videomuzda araç içerisindeki yaralıyı sürükleyerek yani rentek manevrasıyla nasıl çıkarırız bunu göreceğiz. Trafik kazalarındaki ölümlerin %80'i kafa omurga yaralanmalarına bağlı olarak gerçekleşmektedir. Rentek manevrasıyla yaralının baş, boyun ve gövde eksenini koruyacağız. Aynı zamanda olası kafa omurga yaralanmalarının da önüne geçmiş olacağız. Öncelikle güvenlik önlemlerimizi alarak araca yaklaşıyoruz ve yavaşça kapıyı açıyoruz. Kapıyı açar açmaz bir bacağımızla içeriye destek veriyoruz ki yaralı emniyet kemerini takmadıysa ve bilinci kapalıysa dışarıya doğru hareketlenmesin. Araç içi güvenliği sağlamak için kontağı kapatıp el frenini çekiyoruz ve yaralının bilincini kontrol ediyoruz. İyi misiniz? Beni duyuyor musunuz? Tepki alamadıysak bilinci kapalı demektir. Kalabalıktaki birinden hemen 112'yi aramasını söylüyoruz, istiyoruz ve bir başkasından da otomatik şok cihazı getirmesini söylüyoruz, istiyoruz. Yaralımızın göğsüne elimizi yerleştirerek göğüs hareketlerini hissetmeye çalışıyoruz. Gözümüzle de bu hareketlerin var olup olmadığını kontrol ediyoruz. Böylece solunumu değerlendirmiş olacağız. Solunum yoksa yaralımızı çıkarmalıyız. Düz, sert zemine alarak temel yaşam desteğine başlamalıyız. Fakat öncesinde bacakları ya da ayakları sıkışmış mı, sıkışmamış mı kontrol etmeliyiz. Kontrolümüzü yaptığımızda sıkışmadığını gördüysek artık yaralımızı dışarıya çıkarabiliriz. Yaralıyı hiç hareket ettirmeden şayet takılıysa emniyet kemerini bu aşamada açıyoruz. İki kolunun altından giriyoruz yaralımızın ve kendi tarafımızdaki kolunu alarak diğer tarafa uzatıyoruz. Bileğinden sıkıca yakalıyoruz. İçeride kalan elimizle çene kemiğini sıkıca destekliyoruz. Başımızı başına iyice yaslayarak yaralıyı hafifçe kendimize doğru döndürüp dizimizden de destek alarak sürükleyerek dışarıya çıkarıyoruz. Ve temel yaşam desteğine başlıyoruz. Teşekkürler.